<clears throat> Videonun ikincisi olan kısma şimdi başlayalım. Ee, dediğim gibi burada bir şeyi doğru yapmak ya da yanlış yapmak ya da bir şeyi öğretmek e, hedefinde değilim. Benim e, geçmişte karşılaştığım sorunlar ve e, başkalarının karşılaştığı sorunlarla ilgili e, yapılmış, yapılacak hatalarla ilgili ve e, çok yönlü düşünmeyle ilgili örnekler işlemek. E, şimdi yapacağım örnek üzerinde çalıştığım bir projeyle kısmen ilgili. E, başlayalım. A eşittir dedim. Ah, İzmirliyim, güzel İzmir. Güzel İzmir'im. Dördüncüsü ne olsun? Güzel İzmir'im olsun bu da. Şimdi burada iki farklı şeye bakacağız. Şimdi minimum, e, bu yaptığım örneğin ne olduğunu <clears throat> e, siz de yorum kısmına bir şeyler yazdıktan sonra karşılıklı olarak e, tartışabiliriz. O yüzden sadece örneği yazıp e, ne gibi sonuçlar çıktığına birlikte bakacağız. Ama nasıl çalıştığı, ne olduğuyla ilgili dediğim gibi birlikte tartışabileceğimiz bir e, ortam üzerinde karar veririz. Ne olduğuna, ne olmadığına. Şimdi bizim listemiz A idi. Ben dedim ki k eşittir len. Ne olduğunu açıklamayacağım dediğim gibi. Buraya da maksimum değerini verdim. Arasına karışmasın diye yıldız ekleyelim. Şimdi sonucuna birlikte bakalım. Çalıştırdım. Bir minimum value'da is'i bastı. E, maksimumda da güzel İzmir'imi bastı. Bu örnek bu şekilde. Dediğim gibi üzerinde e, çalıştığım bir projenin kısmen benzeri bir örneği olarak isimlendirebilirim bu örneği. B eşittir dedim. Şimdi burada şöyle yapalım. Bunu sizce sonuç ne olacak? Bir temizleyelim.
Direkt bu sonucu verdi. Bir de e, şunu bir kontrol edelim. Yine araya şöyle bir şey ekleyelim. İki örnek arasındaki fark şu şekilde. Birinci örnekte sıralama yaptı. İkinci örnekte sıralama yaptıktan sonra ben e, tekrar B'yi print ettim ama bunu yazmadığım için bana listenin veri e, küçük veri setimin diyelim ilk halini döndürdü. Şimdi sayı ile ilgili küçük bir örnek yapalım. Buna da C eşittir diyelim. yüz, yüz iki, yüz on üç. Şimdi C nokta clear dedim. Print C. Şimdi ekrana ne basacak? Bakalım. Aslında hiçbir şey basmadı. Biraz önceki yaptığımız gibi şunu bir sorgulayalım. Ee, buna da D eşittir şöyle yapalım. Print D diyelim. Hmm, print şöyle bir bakalım. Kafa karıştırmasın. İlk örnek ilk çıktı D'yi, ikinci çıktı e, C'yi elde edecek. İlk çıktı da şöyle bir e, obje geri döndü bize. Yani burada bu işlemi yaptı. Zaten bununla ilgili anlayabileceğimiz bir veri çıktısı yok. Dolayısıyla bu şekilde bir çıktı üretmiş oldu. Şimdi E eşittir <clears throat> iki yüz elli dokuz diyelim. <clears throat> Çok affedersiniz. Def um, exam diyelim. Bir tane fonksiyon oluşturalım. Global, ah, yazamadık. Global global e dedim. Print, özür dilerim. E eşittir üç yüz kırk beş dedim.
Şimdi E'yi ekrana bir yazdıralım. Çıkabilecek sonuçla ilgili tahminleriniz eminim vardır. iki yüz elli dokuz. Neden böyle çıktı ile ilgili yorumlarınız yine videonun alt tarafında yazarsanız üstünden tartışabiliriz. Yine e, anlamsız bir şekilde şunu elde edelim. Bu fonksiyonu böyle çağırabilir miyiz? Tahminleriniz? Tabii ki de. Yani bu fonksiyonun çıktısını bu şekilde çağırabilirdim. Ama ben burada bir şeyi return etmediğim için dolayısıyla bana none olarak geri döndü. Yani burada return işlemi yapar isek şimdi bakalım sonuç ne olacak. İlk önce ekranı temizleyelim. Ne demiş? Pardon. Py dedim. Şimdi ben E'yi global ilan edip burada E'ye bu değeri bastığım için return ettiğimde ilk değerimi de değiştirdi. Dolayısıyla e, değişkeni e, bütün fonksiyon için değişken yapmış olduk şurada. Yani burada da e, bir değer atadık ama e, bir işlem yaptık. Buradan sonra devam eden tarafta yaptığımız işlemin sonucunu çıktı olarak devam etmesini istediğimiz zamanlarda bu şekilde bir örnek hazırlayabiliriz. Ee, sanırım bu videoda şimdilik bu kadar yeterli. Yine aynı şekilde içerikler üretip birkaç video daha ekleyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.